Ee, hoş geldiniz beyler. Bugün geliştirme etkinliği var Ar-Ge. Mavi sus. Ee, ben biraz yaptım arkadaşlar. Sabahki üç etkinliği peş peşe kaçırdım. Hatta bugün de bir tanesini kaçırdım. Bugün hep komple kaçırdım. Şu ikisini en azından kaçırmayayım. Geliştirme birisi de hem geliştirme hem yaratık kalıntısı. İki tane etkinliği yapayım. on dakikam var. Çok fazla yok. Hızlıca güçlendirmemi kullanıp girişeceğim. Ee, bu kadar kumda şeyim var. Toprağım var. Fazla şeyim yok ama. yirmi yedi K kalıntım var. Hızlıca yapmaya başlayalım. Şu arkadaşlar ilk başta gelişen şeyi bir bitireyim. Başlayalım. Hmm, neyi basalım, neyi basalım. Şuradan beyler kısa kısa şeyler basalım. Küçük küçük. Bunlar yaratık kalıntısı istemiyor. O yüzden basıyorum. Aradan çıksınlar. Beyler al defans ve al şey diyor. Bunu bir kere bassam herhalde tamamlanır mı? Tamamlandı. Hemen alalım. Birazdan arkadaşlar yaratık kalıntısı da gelecek. Onu daha hızlı tamamlarız zaten yaratık kalıntısıyla basacağımız için. Ee, dokuzuncu ödüle ne kadar kalmış? Daha bayağı var. Onu da birazdan geliyorum, yaparım. Geldim beyler. Ee, yedi dakikası var, biraz geç kaldım. Koloni harekatı geldi. Hızlıca ne istiyorsak onu basalım. Bakalım. Ee, çocuklar en çok şeyi basmak istiyorum. Şunu bitirmek istiyorum. Çünkü çok güçleniyor. Ee, şu an bile nerede? on dokuz seviyeyiz biz. sekiz milyon güç arttırıyor. on milyon, on üç milyon, on yedi milyon, yirmi iki, yirmi sekiz ve otuz altı. Yani yirmi beş seviyede maksimum artıyor ama çok güzel yaratık kalıntısı istiyor. Şu an geliştirmemiz için dokuz K yaratık kalıntısı istiyor. Bu beni bitirir. Ama yine de on dokuz seviye yaptık. Ama bu yapılırsa yirmi beş seviye yapılması lazım. Çünkü çok önemli. Ee, onu yapmayacağım arkadaşlar. Şimdilik muhafız karıncanın güçlendirmesini de açamadım. Üçüncü birimi geliştiriyorum. Şu anlık sadece şey yapabilirim. Hmm, taşıyıcı karıncayı açtım beyler. Taşıyıcı karıncada çoğu şeyi bitirdim zaten. Şurada saldırı yükselt var. Ee, bunu da yapabilirim. Hızlıca onu da yapmam lazım gerekiyor. Hatta bunu bitirelim.
Çünkü kaynak ve depolama bunda çok önemli olduğu için beyler sizin çok işinize yarar. Bir yere saldırdığınızda daha fazla, ben geçen alamamıştım farm. Güzel olabilir. Saldırı biraz şundan yükseltelim ya. Sağlam gövde diyelim. Sağlık yükseltelim. Bizi uğraştıracak. Ne kadar istiyor? Yaratık kalıntısı altı yüz altmış. altı yüz doksan. otuz otuz artıyor. Herkes buna çok fazla yaratık kalıntısı falan gidiyor diyor. Ama altı yüz altmış ile başlayan bir şey yüzde yüz gidiyordur çünkü. Çünkü altı yüz rakamı az bir rakam değil. Ya bir de bal özü bitti ya. Tamamdır. sekiz yüz seksen istemeye başladı bile. Ee, güç arttır burada arkadaşlar. Güç de burada hayvan gibi artıyor. on dokuz ve yirmi seviye bakabilirsiniz zaten. on dokuz ve yirmi değil, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi seviyede çok güzel artıyor. Yani on altı levele kadar aslında hiçbir şey artmıyor gibi duruyor. Tekrar hoş geldiniz beyler. Ee, yaratık kalıntısı var. Ana görevleri kaçırdığım için burada asker çıkarma var. Bunu da yaparım. Aradan çıkar. Ee, asker çıkartma etkinliği değil ama olsun, onu da aradan çıkartırım ben. Hemen şurada geliştirme ve yaratık kalıntısı kullan var. Çok az dakika olduğu için hızlıca bitireceğim zaten. Ee, şunu basmıştım, hemen şunu bitireyim. Yaratık kalıntısı istediği için hemen yaratık kalıntısı isteyen bir şeyler basalım. Taşı çıkarınca da sağlık arttırıyordum. Hızlıca bunu bitireyim. Ne kadar? dokuz yüz yetmiş istiyor. Hızlıca tamamlarız zaten. Aynen, bir tane de tamamız. Yavaş yavaş da şeyde tamamlanıyor. T dokuz taşıyıcı. Evet, tamamlandı. Sağ savaşı niye geliştirmedim arkadaşlar? Ee, sağlık benim için daha önemli. Şu an taşıyıcılar zaten vuruyor. Ee, sağlık daha önemli diye düşündüm. O yüzden sağlığı geliştiriyorum. Ama bunun levelleri arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç artmıyor. on yedi levele kadar on sekiz, on dokuz ve yirmide mükemmel artıyor. Yani bu Ar Ge'de e, araştırma ve geliştirme De yani yüksek seviyede maxlamanız gerekiyor bir şeyin gerçekten tadına bakmanız için. Hızlıca şuradan bir şey daha basalım. Ne basalım? Üçüncü birimden bir şey daha basalım. dokuz saat diyor, sabaha gelir. Aynen ya, bas şunu. Şurada bir şey de istemiyor. Bas. Hadi bunu yine bitireceğim büyük ihtimal. Etkinliğe yetişebilirsem. Bu arada arkadaşlar dokuzuncu ödülü de tamamladık. Ödüller geldi. Tamamdır. Easy. Ee, sadece koloni hareketleri kaldı yaparsam. Başka da bir şey yok. Ee, şey etkinliği çekmeyeceğim arkadaşlar. Ee, asker karınca etkinliğini beş dakika sonra ben kendimi yaparım. Böyle kısa bir video daha eklemiş olacağım. Ee, ya da ekleyeyim ya. Eklemiyorum ya. <laughs> Koloni harekatı zaten.
Hoş geldiniz beyler. Koloni harekatı yapacağım. beş dakikası kaldı. Biraz hızlı olmam gerekiyor. Hızlıca e, ne varsa kullanacağım. Ondan dolayı biraz anlatamayabilirim. Biraz savaştan çıktım beyler. O yüzden dolayı. Yaralılarım var. Ee, hemen taşıyıcı karıncaya girelim. Ve sağlık arttırmaya devam edelim. Tek atmamız lazım ama. Neden olmadı? bin beş yüz yaratık kalıntısı. Bitmen lazım. Bitmedi. Bitti arkadaşlar. Birazdan bitiririm. Etkinlik birazdan gelsin. Ee, kalkan süresi bekliyorum. Şu an çok pis ganimet aldım. Şu an beş milyon inmiş de kum. yirmi yedi milyon toprak var. Onları safe'lemem lazım. Güzelmiş, bir tane de gelişmiş ışınlanma verdim. Birazdan geliyorum arkadaşlar, yenisi kalsın. Tekrar geldim beyler. Ee, yeni koloni harekatı geldi. Biraz da geçti. Ee, kalkanımın geçmesini bekledim çünkü e, görevi yaparken herhangi biri bana saldırabilirdi. O yüzden internet bağlantısı kesilir, bir şey olur falan filan. Elimde çok güzel bir kum var. Onu kaybetmek istemiyorum. O yüzden on iki saat kalkanlığımı kullandım şimdi. Hızlıca e, geliştirelim bakalım. Neyse, bunları ben sonra yaparım. Ee, bunu basmıştık arkadaşlar en son. Öf, tek attık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu yirmi seviye yapmadıktan sonra bir boka yaramıyor, ben size öyle söyleyeyim. Güç artışlarını görebiliyorsunuz. Burada oranları yazıyor. Ee, yüzde on sekiz, yüzde yirmi, yüzde otuz muazzam.
Ee, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmide işe yarıyor. Şu anki bastığımız leveller geçiştirme levelleri ama şu an on üçte bile iki bin iki yüz yirmi yaratık kalıntısı istiyor. Benim ne kadar kumum var depoda? Bir tur daha basalım beyler. Ne diyorsunuz? Basılır basılır. Zaten tek seferde halledeceğiz. Bitki sorun ama kum benim için biraz sıkıntı. Tamamdır. on dört seviye oldu. Hala işe yaramıyor ama yapacak bir şey yok. Neyi basalım, neyi basalım? on bin kum. Abi her şey kum istiyor. Delireceğim ya. Oğlum toprak isteyen bir şey yok mu ya? Hı, bin toprak istiyor bir tanesi. Ya Rabbi şükür. O değil. Elimde tam tam tamına yirmi altı milyon kum var şu an ya. Kumu harcamadık. Aslında kum olan hedeflere, e, yükseltme yapsaydım keşke. Depoda zaten kumda altmış yedi milyon olmuş. elli dört milyonda bitkimiz kalmış. Ee,